Bu kutuda larva, hele ki böyle bir unkurdu bekle, hiç beklemiyordum. Muhtemelen içinde böcekler varken yani üremiş, yumurtadan çıkmış ve büyümüş. Şunun boyutuna bak. Bak şurada da bir tane mikro var. Hatta iki tane var yan yana. Hatta üç tane, detaylıca bakınca bak. Demek ki sürekli yem bırakmak gerekiyor kaplara. Bu kutudan e, dört gün önce böcekleri çıkardım. Şu anda bir larva, hele ki un kurdu, solucan görmeyi hiç beklemiyordum. Bir de buraya bakın. Larvaların asıl kutusu. Salatalara bir önceki videoya göre, yani üç dört saat önce koydum bu salataları. Nasıl gömüldüğüne bir bakın. Bu içerideki larvaların fazlalığından kaynaklı. Nasıl gömülmüş ya?